Ufuk proje ödevi için kareli zemin üzerine eş dikdörtgenler yerleştirerek bir dijital saat tasarlamıştır. Ufuk ekrana yerleştirdiği kırmızı renkli şeritler yanarak saatin kaç olduğu görünecektir. Şöyle burayı büyüteceğim. Ufuk ekrana yerleştirdiği kırmızı renkli şerit ledler yanarak saatin kaç olduğu görünecektir. Bu dijital saat yukarıdaki gibi 8.30'u gösterdiğinde ekrana yerleştirilen şerit ledin yanan kısmının uzunluğu 45 santimetredir. Ben buradan arkadaşlar her birinin kaç santimetre olduğunu bulabilirim. Şu ledlerin her birinin kaç santim olduğunu bulabilirim. Çünkü toplamı 45'miş bakın. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane led var. Hepsinin toplamı 45'miş. O zaman ben 45'i 18'e bölersem her bir ledin uzunluğunu bulabilirim. Çünkü burada yüksek ihtimal başka bir saatin led uzunluğunu isteyecek. Evet bakın 9.15 olduğunda bu ledlerin toplam uzunluğu nedir diye soruyor. 45'te 18 2 kere var. 2 kere 18 36. Çıkarırsak 9 kalır. 9'da 18 yok. Buraya 0 virgül atarız. 90'da 5 kere var. 5 kere 18 90 eder. Çıkarırız 0 kalır. Bakın her bir led her biri 2,5'muş. Her biri 2,5'muş. O zaman ben her birini toplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane var. 2,5'u bakın 2,5'u 13 ile çarpacağım. Şimdi virgül yokmuş gibi davranacağım. Virgül en son bir tane virgül olduğu için bir tane virgül yapacağım. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6 1 de elde 7. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. Topladığımız zaman 5 12'nin ikisi elde var 1 3. 325. Buraya virgül attık mı 32,5. Cevabım Denizli olur. Kolay bir soruydu.